Merhaba arkadaşlar, bugün size Hanoi Kuleleri adlı oyunumuzu anlatacağız. Hanoi Kulelerinin amacı birinci kulede bulunan taşları üçüncü kuleye ulaştırmaktır. Ve aynı sırada, yani en büyük taş altta, en küçük taşsa üstte olmak zorundadır. Şimdi oyunumuzun kurallarına bakalım. Oyun boyunca alttan taş almak yok. Oyun boyunca birden fazla taşı aynı anda almak yok. Ve tabii ki oyun boyunca küçük taşın üstüne büyük taş gelemez. Bu arada bunu en az hamle kullanarak yapacağız arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz.